Herkese selam arkadaşlar. Bugün komik bir oyun test edeceğiz. Aslında oyun değil, uygulama. Arkadaşlar bunlar yani bu ay <laughs> neyse arkadaşlar siz ağlamayın da. Ee, arkadaşlar bu dünyada çok popüler değil mi? Neyse büyük ihtimalle popüler ve çok komik. Ben yüklemiştim. Sonra silmişim niyeyse. Bunun test amacı sizle birlikte yükleyip bütün sesleri Ee, arkadaşlar kısaca bakacağız. Tabii bunda bir saat yüklenmesini falan göstermeyeceğim. Arkadaşlar şimdi neyse o, o ara biz böyle e, başka şeyler bakalım. Mesela şöyle oyunlarımı göstereyim arkadaşlar size. En mantıklısı. Burada Full Off diye hayvanlara bakma oyunu var. Şöyle getireyim şuraya göstereyim şunu. Bu oyun çok seviyorum yani. Severek oynuyorum. Ya bu da Avatar World. Yani herkesin bildiği bir oyun yani. Burada Minecraft Trial var. Şimdi soracaksın sende normal Minecraft yok mu? Var. Bunu sırf arkadaşımla oynamak için yüklemiştim. Duolingo. Çok sinirim bozuldu bu Duolingo'ya bugünler. Toca World bildiğiniz gibi bizim olmazsa olmazımız. Arkadaşlar ben güncelleyemedim. Sorunum e, Happy Mod'un güncelleme getirmemesi. Getirdi ama çalışmıyorlar. Ve burada Minecraft'ı göstereyim. Şöyle çok güzel. Bir saat sokmaya uğraşacağım. Neyse. Minecraft var işte normal. Roblox'ta yani oynuyorum. Ay. Ne oldu? Yani şöyle buraya bakınca buradan göstermediğim oyuna. He şu. Jungle, Jungle Fluff. Şu bak dokundum. Çıkarttım buraya hatta. Bunu da oynuyorum. Yani çok sinirimi bozsa da oynuyorum. Burada e, Mods Maps e, yani Minecraft modu yüklemek için yapılmış bir uygulama yani kısaca. Böyle biz bakalım böyle olmuş mu? Yükleniyor da madem. O kadar şey gösterdik. Nerede yükleniyordu? Bu arada arkadaşlar iki dakikadır konuşuyor muyum ben burada bir? Neyse bekliyoruz. Yükleniyordu çünkü. Bekliyoruz. Bekliyoruz o yüzden. Arkadaşlar siz beni görseniz ben burada çıldırıyorum şu an. Aha aç. Evet arkadaşlar şimdi sizlerle açıyoruz. Ben bu uygulamayı biliyorum. Ama onun e, görselinin farklı halini yüklemiştim. İçindekiler aynı mı bilmiyorum. İnşallah içinde yani mesela e, şey vardı e, benim yükleyeceğimin içinde. E, Skibidi tuvalet sesleri. İç, inşallah bu ne lan? Neyse biz buraya ben buraya bakıp geliyorum. Aa Türkçe buldum. Türk olmasa arkadaşlar ben İngilizce seçiyorum. Çünkü Türkçe hariç bilmediğim başka bir dil yok. Bir de İngilizce az bir şey.
Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar reklamla da sizlerleyim. Bu bunda hiç şey... Bu ne lan? <sighs> Ben korkmaya başladım şimdiden. Neyse o sıra geçelim. Şöyle açıyorum arkadaşlar sesi. Oha lan çok kötü. Arka, arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim. Baksanıza. Bir dakika osuruk ikiyi deneyelim. üç. Bu ne ya? Yok. Neyse hadi beş vereyim, böyle göndereyim. Arkadaşlar siz aldırmayın buraları. Şimdi pembeyi deniyoruz değil mi? Bu ne lan, kaka yapıyor gibi. Oha kaç tane var? Biz hangisini açtık? Osuruk altı açmışız. Siz dinleyin. Arkadaşlar biz bence dinlemesek daha iyi. Bu nazik. <laughs> Arkadaşlar çok kötü. Bir dakika. Korkutucu mu? <laughs> Neyse arkadaşlar özür dilerim. Evet geldik arkadaşlar. Meğerse hiç uzun değilmiş. Bir şey diyeceğim. Geçebilir miyiz? Ben korkmuyorum ben. Ay arkadaşlar bu çok korkutucu. Ay özür dilerim. Arkadaşlar bu yan. He, tamam tamam hiç uğraşmayın gel. İki. Bu böyleymiş. Bence bence iyi ki daha iyi arkadaşlar. Bu ara havalı korna. <laughs> Bu ne? Bir dakika yeni reklam yükleniyor diyor.
Yoksa
Dünyanın en saçma şey. Yine hiç uzun uğraşmadık. Neyse. Ay. Oy sinek fısıltısı en sevmedim. Arkadaşlar birine bakmayın. Ay bu sesi en gıcık kaptım seçer seçer. Ay ses arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu da bekleyelim mi birlikte, ister misiniz? İstemezsiniz. Evet, istemezsiniz. Bilirim ben. Arkadaşlar bu ara e, soru cevap yapmayı düşünüyorum ama kimse buna cevap vermeyeceği için yapmayacağım. Lan döveceğim yeter. Oha, ben kusacağım şimdi. Sivrisinek yaptık. Gül, gülerek mi? Ya gülmek desene. Bu ne lan? Bok gibi yürü gitti. Ay arkadaşlar bunları dediğim için çok çok üzgünüm. Reklam yükleniyormuş. Hadi görüşürüz. Bekliyorum hatta sizi yine. Arkadaşlar sizce bunu da test edelim mi bir videoda? Ne dersiniz? Aslında olmazsa test edebiliriz bunu da arkadaşlar. Ay hayır istemiyorum. Arkadaşlar bir tane dinleyip yapıyorum, üzgünüm. Arkadaşlar daha kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Kaç dakika sürecek bu? Arkadaşlar hemen hemen yapmaya çalışacağım. Bebek ağlaması. Silah ister miydiniz? Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar ben daha demin açmış olabilirim. Size de açayım. Hemen siren. Bu işte. Horlama mı? Yemin billah bıktınız değil mi arkadaşlar? <laughs> Arkadaşlar çok özür dilerim. Dünyanın en kötü horlaması olabilir. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Buradan sonuncuya da bakmak istiyorum. Bu ne? Bu horlama mıydı? Arkadaşlar ne istersiniz? Hapşırma ister misiniz? İstemez, istemez, istemez kardeşim. Son dakika. Son dakika ne? Görüşürüz. Şimdi tekrar geldim arkadaşlar. Bu ne lan? Erkek öksü, öksürüğü ne? Bu oyunu erkek mi yaptı? Yine görüşürüz. Arkadaşlar yine üzgünüm. Yine. Ay.
Lütfen. Arkadaşlar ben makası çok merak ettim niyeyse. Yani ne koyabilirler? Yok istemezmiş makas, neyse. Saç kurutma makinesi. Bak böyle yapıyorsun. Arkadaşlar ben size söylemedim.
Yoksa başka türlü soralım. Sizce
Arkadaşlar devam ediyor. Aa, neyse video atla varmış. Yani. Arkadaşlar çok üzgünüm. Evet arkadaşlar bu arada durdurma falan yok demiştim. Üzgünüm bir arada. Bir aralar durdurup durdum. Neyse gelin şimdi. Hayır bu sefer söz veriyorum. Puh. Bildiri. Bildiri ne? Bu yani telefon zili falan bu tarz. Bak yine reklam yükleniyor. Arkadaşlar virüs mü bulaştı? Arkadaşlar virüs bulaşırsa lütfen kanalıma da geri dön dönebilirsin. Ah.
Download the Don't Touch My Phone app to protect your phone with many interesting options to protect your phone. Make your phone secure with just a few simple artifacts.
Oğlum bu ne? Arkadaşlar bu ne?
Download.
Buna bakmak istiyorum özel. Bu ne? Kapı ziliymiş. Lan şimdi arkadaşlar sonuncuyu deniyorum. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda bunun diğer türlüsünü deneyeceğiz. Neyse. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Ve bu gram hoşuma gitmedi bu. Neyse bugünkü videomuz bu kadardı. Bakın bakın bakın. Özür Samet abi özür dilerim. Neyse arkadaşlar bugünlük de bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı, bu arada güzel yorum yazın Allah'ım. Atmayı ve yorum yazmayı, abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.